Selam arkadaşlar, Takla Oyun'dan ben Emircan. Bugün sizlere video sunacağım arkadaşlar. Minecraft Game Mode. Bugün Minecraft'ta ne yapacağız diye sorarsanız arkadaşlar, bugün Minecraft'ta <clears throat> çok özür dilerim, ahır yapacağız. Sanki harbiden de gerçek ahırmış gibi gözükecek arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyiz? Ben yapacağıma inanıyorum. Çünkü kendi yapımım olacak. Daha önce hiçbir yerde görmedim. Araştırdım, baktım ama hiçbir yerde görmedim arkadaşlar. Bakalım ne olacak görelim. Arkadaşlar şimdi burada yapacağız arkadaşlar. Buraya yapacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak görelim. Şimdi arkadaşlar elimize gereken odun, yani odun dediğim hiç şeye dönüşülmemiş odun arkadaşlar. Meşe odunu kullanabilirsiniz. Ladin odunu kullanabilirsiniz. O size kalmış. Muş, hoş, huş, pardon arkadaşlar, huş odunu kullanabilirsiniz. Orman ağacı odunu kullanabilirsiniz. Ama tahtaya dönüşülmemiş odun kullanacaksınız arkadaşlar. Ama istediğinize kalmış. Onu ben sadece öylesine söyledim. Daha güzel durmasını istiyorsanız. Köylere gidenler zaten bilir. Şimdi arkadaşlar bakalım, burası 11 olacak. Arkadaşlar sadece Game Mode'da bunu yapmayacağız. Başka şeyler de yapacağız arkadaşlar. Ben burayı yapacağım. Şöyle bir öteye gidelim arkadaşlar. Şurada bir yerler. Aha, orada bir şey gördüm ya. Şurada kayboldu. Neyse arkadaşlar şuraya yapalım biz. 1, 2, 11 olacak arkadaşlar bu yana. 2, 3, 4, pardon, 4, 5, 6, 7, 8, Allah Allah, 8, 9, 10, 11. Şimdi arkadaşlar en baştan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, şöyle 4, kafanız karışmasın. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 arkadaşlar. Dediğim gibi 11 tane olacak. Buradakini kıralım. Şimdi arkadaşlar buradan başlıyoruz. 20 olacak arkadaşlar. Buradan başlayarak, yani bunu saymadan şöyle 1 koyacağız. Bunu saymıyoruz arkadaşlar. 1. Buradan sayarak şöyle giderek 20 tane de böyle gideceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, pardon 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Arkadaşlar şimdi burası 20 oldu. Diyebilirsiniz abi bu çok büyük oldu. Arkadaşlar şimdi tam yapıldığı zaman büyük olmayacak. Siz de anlayacaksınız zaten nasıl olduğunu. Çok güzel bir hal alacak. Arkadaşlar şimdi 11'de böyle gelelim. Ama buradan değil, buradan geleceğiz arkadaşlar. Hemen bunu bırakıyoruz. Buraya yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pardon 10, 11. Arkadaşlar burayı zaten birleştireceksiniz. Zaten şöyle baktığınız zaman uçları kesişecek. Şimdi arkadaşlar şu şekilde hepsi yukarı bakacak bir şekilde okumadı. Şöyle yukarı bakabilecek şekilde şöyle zıplayalım. Şu şekilde arkadaşlar yapacağız.
Zaten burayı saymama gerek yok. Zaten hepiniz anlamışsınızdır nasıl olacağını. Eğer arkadaşlar bir anlamadıysanız bir yeri, yani mesela abi şurayı ben anlamadım. Şurayı en baştan bana anlatır mısın? Vesaire, abi şurayı şöyle yaparsan sevinirim. Ya da kardeşim şöyle yaparsan sevinirim. Aynı yaşta benden büyük olanlar da olabilir. Yani bunun için abi demenize gerek yok zaten. Bunu da saçmalamayayım ben. Arkadaşlar şimdi full içini bununla döşeyeceğiz. Şimdi nasıl döşeyeceğiz? Şu şekilde hepsi yukarı bakacak şekilde. Şu şekilde değil arkadaşlar. Şu şekilde değil. Hepsini şöyle şöyle döşeyeceğiz. Bu şekilde değil arkadaşlar. Hepsi bu şekilde olacak. Şimdi şöyle yapalım. Ben arkadaşlar denedim. Çok güzel oldu. Hem de o kadar çok güzel oldu ki ben beğendim. Bir dedim size sunayım dedim. Ben yaparım. Allah'ın izniyle inşallah yapacağım. Ve daha iyilerini de yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu aynısı olacak. Bu arada arkadaşlar bakalım nasıl olacak görelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir güzel burayı dolduracağız. Yani şöyle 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 yap Emir. Şimdi arkadaşlar şöyle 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 dolduralım. Şöyle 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 şöyle. Şurada iki tane yaptık. Şunu kıralım. Şimdi arkadaşlar ya şöyle doldurmak da çok zor ya. Keşke şu Minecraft'ta başka şeyler de gelse. Yani başka şeyler derken şöyle hop çekebilsek. Aa, güzel oldu aslında. Aklıma geldi. İyi oldu bu. Hop şöyle. Olmuyor işte. Belli bir zamandan sonra olmuyor. Şuradan mesela şu şekilde. Şuradan şöyle yapalım. İn aşağı. Hop. Şimdi şöyle çek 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 oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle olması da bence muhteşem. Şimdi arkadaşlar burası doldu. Evet, çok güzel oldu. Keşke bir de şunu şöyle yapabilsek. Şöyle hop, işte olmuyor, öyle olmuyor. İşte tek aşağıdan oluyor. Yani ona da inşallah Minecraft, benim Minecraft şeycileri, Minecraft yapanlar neydi ya, adamın ismini unuttum. Yabancı bir adam yapmış zaten, onu siz kendiniz de bilirsiniz. Lan çıksana ya. Örümcek misin ne alsan ya. Şurayı da boş boşuna kazdık. Neyse şurayı şöyle kapatalım. Görmediğiniz sayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şurayı şöyle kapatıyoruz. Bunu isteyen yapabilir yani. Yani kanaldakiler bana sormayabilir. Abi yapabilir miyim diye sormayın. Yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Kardeşim yapabilir miyim diye de sormayın. Yapın arkadaşlar. Yaptıklarınız fotoğraflarınızı isterseniz gönderin, istemezseniz göndermeyin. Arkadaşlar bu kanalı yeni açtığımı siz de biliyorsunuz. Bu ikinci videom. Yani 3-4 değil. Minecraft Hunger Games'te sıkıntı oldu birazcık. Hunger Games tabii ki gelecek. İkinci bölüm, üçüncü bölüm sonuna kadar gelecek İnşallah.
Arkadaşlar bakalım ne olacak, göreceğiz. Şimdi arkadaşlar arkadaşlarla beraber Survivor'da oynayacağız ama Survivor'a bir türlü bağlanamadık. Eğer inşallah bağlanacağız birbirimize. Çok güzel bir şekilde şeyimiz de olacak. Survivor oyunumuz da olacak. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar ben Taklacı Selim abinin elemanıyım. Yani Taklacı Selim abinin videolarını izliyorum. Buradan Cem abinin videolarını da, Sarp abiye de, Cem en baştan söyleyeyim arkadaşlar. Selim abiye, Cem abiye, Sarp abiye, Tunç abiye, ondan sonra bütün herkese, yani kimleri saydım işte bunların hepsine çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde sanki işte köyler köylüler var ya Minecraft'ta, böyle çekiyorlar sonra içine su dolduruyorlar falan. Onun gibi kenarlarını yapıyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar unutmayın. 11 yanı, 11 pardon 11 ön kısmı, 20 yanı olacak arkadaşlar. Ama isterseniz şu şekilde, isterseniz buradan da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bunun bu yandan yapılışını da yapacağım arkadaşlar. Buradan yanlamasını yapacaksınız. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir şey alacak ortada. Çok güzel bir şey olacak. Köylerde zaten görürsünüz. Şimdi arkadaşlar 6 saymadan şöyle bir tane koyalım. 1. Evet, 6 saymıyoruz bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Şu şekilde arkadaşlar 5 tane koyuyoruz. Her tarafa 5 tane yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle 5 tane, 2, 3, 4, 5. Oldu mu 5? Eşit oldu mu? Oldu kardeşim. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar 5 tane de buraya koyuyoruz. Çok güzel bir boyut alacak. Bunun dediğim gibi yanlamasını da koyacağım arkadaşlar size. Yani yanlama şeklinde. Şimdi kaç tane oldu? 2, 4, bir tane daha koyuyoruz. 5 oluyor. Zaten bunları denkleştirdik. Çok güzel bir elde ettik. Sanki böyle ters masayı çevirmiş gibi oldu. Şimdi 4, bir tane daha koyacağız. 5. Evet arkadaşlar bu kadar. Şimdi sıra yanına geldik. Şu şekilde hop yapıyoruz. Kırıyoruz. İsterseniz kalsın. Benim için hiç fark etmez. Ben şimdi bırakacağım. Şu şekilde yapıyoruz. Şimdi buraya geliyoruz. Şu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Şu şekilde hoppa hoppa. Şimdi çık Emir. Şu şekilde hop. Şu şekilde arkadaşlar yapıyoruz. Of, çok yoruldum. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde yapacağız. Şuraya da bir tane koyacağız. Sanki odunlar böyleymiş gibi. Şimdi arkadaşlar bunu kırıyoruz. Bu yanındakileri kıralım. Yani size kalmış. İsterseniz kırmayın. İsterseniz böyle devam ettirin. Benim için hiç fark etmez. Şimdi ben buraya sanki harbiden de gerçek odunla yapılmış gibi yapacağım için, yani gerçekte olmuş gibi yapacağım için arkadaşlar şu şekilde yapacağım. Şu şekilde hop. Şöyle üçer üçer gidelim. Evet arkadaşlar bu şekilde çıkıyoruz yukarı doğru. Pardon. Yani bu şekilde yapıyoruz.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun camı yok mu diyeceksiniz. Camını da yapacağım. Çok güzel bir elde olacak. Şimdi arkadaşlar bu şekilde arka tarafı yapacağız. Yalanım yok. Şimdi buraya en altı şöyle birer tane döşeyelim. Şöyle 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 döşeyelim. Şimdi arkadaşlar şu şekilde 4 tane çıkalım bir de. Yani hızlı hızlı bitsin diye yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bu bir seferde olacak bir şey değil. Biliyorsunuz YouTube kanalları olanlar bilir. Çok uzun sürüyor. Şimdi arkadaşlar şunu şu şekilde koyuyoruz. Bu şekilde çıkıyoruz arkadaşlar yukarı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit, çok güzel olacak. Göreceksiniz. Sanki diyeceksiniz ki abi harbiden de gerçeğe benziyor. Yani köylerde, yani kasabalarda falan bilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arka taraf bu şekilde sanki bir ev yanıymış gibi olacak. Şu şekilde. Şurada üstü keseceğim. Üstüne ot falan koyacağım. Ön tarafına falan ot koyacağım. Böyle çok güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. Çok güzel olacak inşallah. Ya ben yaptım. Çok güzel oldu. Siz de yapın. Eğer beğenirsiniz dersiniz abi çok güzel olmuştu. Ben de yaptım. Çok teşekkürler. Abi, kardeşim ya da şunu yapar mısın? Ben yapmayı denedim. Yapamadım. Ben de yapabildiğim kadar yaparım arkadaşlar. Ben kendime güveniyorum. Çok güzel bir şey ortaya çıkaracağıma inanıyorum. İnşallah çok güzel ortaya bir şey de çıkartacağım. Buna harbiden de inanıyorum. Şimdi yanlış yaptık. Şuraya koyacaktık. Heh. Tamam, onları kıracağız zaten. Tamam arkadaşlar bunları kırıyoruz. Şu şekilde. <clears throat> Belki bunu arkadaşlar 2-2 atabilirim. Yani yarım yarım atabilirim. Ya da iki, ya da bütün çekip atarım ya. 30 dakika mı artık ne sürerse sürsün arkadaşlar. Bu video atacağım YouTube'a. Biliyorsunuz zaten YouTube'a atarken de çok sıkıntı oluyor. Bunu da bilenler vardır herhalde. 11 tane yapıyorduk tam olarak. Şimdi ben yanlış hatırlamıyorsam 11, evet 11 tane oluyordu ya. Şimdi arkadaşlar böyle yapıyoruz. 10'daki gibi. Şu şekilde. Hoppa. Evet. Çok şekil bir şey olacak. Şimdi ben burayı kapatmayacaktım ya. Ben yanlış yaptım işte. Neyse. Şu kıralım. Pardon. Neyse arkadaşlar. Bu böyle bir kalsın. Ben bunu düzelteceğim. Çok özür dilerim. Hatta bunu kıralım arkadaşlar. Bunu kıralım. Kır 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 kır. Sizin kafanız karışmasın. Burası çünkü giriş olacak. Burası giriş olacaktı. Ben çok yanlış yaptım. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok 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 özür dilerim. Şimdi arkadaşlar bunu böyle kıralım. Dur bir dakika. Evet. Hoppa. Hoppa. Hop. Bunu böyle kırdık. Özür dilerim arkadaşlar. Buraya hiç dokunmuyoruz. Şu an buraya hiç dokunmuyoruz. Şimdi çıkalım arkadaşlar şu şekilde. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde koyacağız. Şöyle. Bunu kıracağız. Şimdi buradan şöyle şekilde hop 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 bu şekilde getireceğiz arkadaşlar. Hiçbir sorun olmayacak ve aynısıymış gibi gözükeceğini %100 söylüyorum arkadaşlar. Şimdi Gördüğünüz gibi. Şimdi diyeceksiniz abi bunu niye böyle dışarı çıkardınız? Şimdi arkadaşlar bu eskiden köylerde böyle hep dışarılarda olur yani. Ben gördüm. Böyle yaparlar. Ben de o yüzden öyle yaptım. Eğer abi öyle bir şey olmaz falan derseniz bir de siz atın. Sizinkileri de görelim. Yani beğenenler olur. Dersiniz belki abi bunun videosunu çeker misin? Ben <clears throat> yapamadım. Sen yapar mısın abi? Ben senden bir de görmek istiyorum. Ya da abi ben yaptım. Bunu arkadaşlarım falan görmesini istiyorum falan derseniz çekeriz, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şunu şu şekilde kırıyoruz. Sesim öbür videoda çok az çıkmış. Şu an bağırıyorum. Boğazlarım acıdı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ya bilmiyorum, herhalde videodan mı yoksa benim mikrofonumdan mı bilmiyorum. Ona baktırttım. Arkadaşlar dedi abi sesin çok az geliyor. Ona baktırttım arkadaşlar. Hiçbir şey yokmuş daha doğrusu. Yani bilmiyorum eğer servis doğruyu söylüyor mu bilmiyorum. Ona da bakacağız inşallah. Ben niye oraya koydum ya? Koyacaktım öyle. Neyse şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Oğlum ya bir dur. Şu Eset'te valla can sıkıntısı ya. Oğlum bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. Şunu ben bir kapatayım. Tamam. Videoda illaki çıkacak şu Eset'te. Şu şekilde koyalım arkadaşlar. Hatta şunları biz şöyle getirelim ya. Kolaylık olsun. Şu şekilde. Hoppa. Hoppa. Şunları şu şekilde getirelim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Hep beraber görelim. Şimdi arkadaşlar burası böyle oldu. Şimdi <clears throat> çok özür dilerim. Boğazım şey oldu. Bağırdığımdan oluyor arkadaşlar. Yanlış anlamayın sakın. Sesimi az çıkmış. Atmayacaktım ilk önce, dedim atayım dedim. Bayağıdan beri video atmadım kanalıma. 3 gün falan oldu. Yanlış söylemeyeyim. 3 gün 4 gün ne oldu? Yani arkadaşlar kusura bakmayın siz de. Videoya bir sürü video çektim. Yalanım yok. Allah yukarıda. Bir sürü video çektim. Hiçbiri doğru düzgün almamıştı. Yani güzel olmamıştı. Hepsini sildim. Bari dedim tek başıma bir tane çekeyim. Online'da onlar, yani arkadaşlarımla beraber oynamıştık. Dedim bari böyle bir şey yapayım. Tek başıma çekeyim bakalım nasıl olacak. Tek başıma çektim. Bu güzel olmuştu. Of, yoruldum ya. Tek başıma çektim. Ama online şeklinde gelecek işte arkadaşlarımla falan. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Şunları şöyle ben bir getireyim. Şu şekilde hop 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 hop.
Arkadaşlar eskiden köylerde bilenler bilir. Önceden şunları şöyle ben çıkartayım. Böyle yani onu en sona bırakıyorum. Bomba gibi bir haber. Yani onu en sona bırakacağım. Yani köylerde de bilirsiniz zaten. Bomba gibi olacak. Harbiden diyeceksiniz ki abi harbiden de onu bileni düşünmüşsün diyeceksin. Ben bunu halama da gösterdim. Yani yapmıştım. Önceden bir tane yapmıştım. Survivor gibi haritada yapmıştım. Onu halama da gösterdim. Dedim ki hala benziyor mu falan dedim. Halam dedi aynısı benziyor dedi. Anneanneme de gösterdim. Anneannem dedi aynen bizim köyde vardı dedi. Ona benzetmişsin dedi. Deden yapmış dedi. Ona da gösterdim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Çok özür dilerim arkadaşlar. Boğazlarım ağrıdı. İnşallah <clears throat> bir şey olmaz. Ama herhalde mikrofonu değiştireceğim. Ya bilmiyorum mikrofondan mı yoksa video kayıttan mı onu anlamadım. Ama arkadaşlar şeyde falan konuşurken de sıkıntı olabiliyor. Şimdi arkadaşlar burayı şu şekilde kaldırıyoruz. Pardon. Şu şekilde hop hop hop. Çık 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 çık. Bir dakika ya, nereye çıkıyorsun ya? Hadi koçum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi üst tarafı da yaptım. En sona bırakacağım dediğim gibi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ahır bu şekilde. Zaten hemen hemen anlamışsınızdır hepiniz. Ahır bu şekilde benzeyecek. Şimdi <clears throat> çok kusura bakmayın arkadaşlar. Çok özür dilerim gene. Kargalar doluştu ya. Şimdi arkadaşlar E'ye basıyoruz. Şuraya çit yazalım. Çit. Şimdi ben en güzel dursun diye beyaz aldım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi ortayı bulalım. 1, 2, 3, 4. Şuraya koyalım. 1, 2, 3, 4. Şuraya koyalım. Tamam arkadaşlar. Doğru yapmışız. Ortayı bulduk. Şu şekilde çekelim şurayı. Hop, sonuna kadar hop. Nereye gittin ya? Şu şekilde arkadaşlar. Bu size kalmış dediğim gibi. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hiç sorun yok. Şimdi arkadaşlar kümes de yapacağım inşallah. Şimdi kümesin de videosunu çekeceğim. Tabii ki arkadaşlar hepsi böyle uzun olmuyor. Ben şimdi dedim uzun olsun. İlk başta videolar uzun olsun dedim. Bakalım arkadaşlar ne olacak. Şimdi şuraya T'ye basacağım. Pardon, T değil. E'ye basacağım. Şuraya merdiven. Merdiven. Şu merdivenleri alalım. Şimdi şu şekilde koyacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Tabii ki bu merdivenler nereye çıkıyor diye sorarsanız şunları şöyle atalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar burasını hop, 3 3 bölüyoruz. 1 pardon 1 2 3 4. Şimdi 4'e bölelim, hatta daha büyük olsun. Bakalım. Hop hop.
İsterseniz at koyun, isterseniz tavuk koyun, isterseniz inek koyun, isterseniz koyun koyun. 1, 2, 3, 4, 5'e koyuyoruz şu şekilde. Doğru mu yaptık ya? Yok lan, çok büyük oldu. Evet, 4 içeride 5 bıraktık ya biz. Tamam. Şu şekilde olacak. Şunları kırıyoruz arkadaşlar. Şimdi eşit oldu değil mi? Aynen. Şimdi şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4. Tamam. 1, 2, 3. Bir dakika ya. Bir dakika oğlum, benim kafa karıştı ya. Evet ya, bu küçük oldu ya. Harbiden de küçük oldu. Doğru yapmışız biz ilk başta da büyük geldi bizim gözümüze. Karıştırdık işte arkadaşlar. Bu bazen göz yanılması oldu. Oluyor. <clears throat> Her insanda oluyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5'e koyuyoruz. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, bu da böyle kalsın. Ya da şöyle biz çekelim. Aynen öyle. Böyle çekelim arkadaşlar. Şimdi çok güzel. Harbiden de yaptık. 4 tane oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar şurayı şöyle birleştirelim. Her şeyini düşündüm arkadaşlar. Her projesine kadar her şeyini yaptım. Şimdi gerçek hayattakine benzeteceğiz. Bakalım olacak mı? Ben benzettim. Benim anneannem, babaanne, anneannem, halam da dedi. Yaşlar birazcık. Halam dedim yani annemin halası falan. <clears throat> Şimdi şuraya taş yazalım. Hatta şurada taşlar vardı. Arkadaşlar şimdi buradan böyle kırık taşlara benzer bir taşlar var ya, şunlara benzer. O taşlardan alacağım. O değil. Şu. Evet, kırık taş. Zaten adı üstünde kırık taşmış. Şimdi arkadaşlar bunu şuraya şöyle sallamasyon bir şekilde hop şu şekilde sanki harbiden de samanla karışmış gibi olacak. Hop'tan düştük. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sanki girdiğinizde harbiden de samanla karışmış gibi olacak. Şu şekilde yani taşların arasına saman girmiş gibi olacak. Üstlerine saman dökülüyor ya, o şekildeymiş gibi olacak ama çok güzel bir şey elde edeceğiz. Biz 3'e mi bölecektik ya? 3'e mi bölelim mi? Ya 3'e bölsek, şimdi şöyle yapmış olsak, 3'e bölmüş olsak arkadaşlar. 1, 2, 3 böldük. Neyse boş ver ya, böyle olsun. Siz 3'e bölün, 4'e bölün. Size kalmış. İsterseniz 2'ye bölün. Ben böyle yaptım arkadaşlar. Size kalmış bir şey. Şimdi 21 dakika oldu. Bakalım ne olacak. Şimdi şuraya kapı yazalım. Çit kapısı yazalım. Tamam, kapısını da alalım. Şimdi arkadaşlar lazım olanlar bilmiyorum ben de tam olarak. Şimdi kafama göre yapıyorum. Ya kafama göre değil. Yapmıştım. Şuraya bir çit kapısı yapalım. Tamam mı? Hemen onun karşısına. Tabii ki oraya da yapacağız onu. Şu şekilde yapsak olmuyor. Dur ya bir dakika kardeşim. Ya ne oluyor ya? Of.
Hoppa. Şimdi şu kapı. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu şu şekilde hoppa. Lan yanlış yaptık ya. Oğlum dur bir. Evet. Şimdi burası da güzel oldu. Şimdi şunu kıralım, şuraya koyalım. Şunu kıralım, şuraya koyalım. Şimdi şunu kıralım, şuraya koyalım. Şunu kıralım, şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kapılarını falan yaptık. Şimdi sıra geldi yan tarafına. Yan tarafını nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar yan tarafını şu şekilde yaptık. Onları da yukarı doğru yapacağız arkadaşlar. Yan tarafı da bitirmeye çalışacağım. Ya da hiç yan tarafla uğraşmayacağım. Direkt arkadaşlar şu şekilde getireceğim. Kır şunu. Evet arkadaşlar. Hoppa. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde yapacağız. Bakalım inşallah güzel bir şey elde etmiş oluruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde getiriyorum. Ya <clears throat> çok özür dilerim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu gene şu şekilde getiriyoruz arkadaşlar. Sesim gene gitti ya. Of. Neyse arkadaşlar kamera <clears throat> şey alacağım. Onu merak etmeyin. Alacağım. Şu şekilde yapalım. Şu şekilde arkadaşlar. Şu duvarı bitirelim. Şimdi arkadaşlar 2-2 video çekeceğim. Yani bir tane atmayacağım. Yarı yarıya böleceğim. Çünkü YouTube'da çok kasma oluyor. Yani YouTube'da derken internete, yani Google'a falan giremiyorsun videoyu atarken. O yüzden bakacağız bakalım arkadaşlar. Ne olacak göreceğiz. Şimdi arkadaşlar şu şekilde getireceğim. Zaten bu işi seven insan her şekilde yapar. Onu da söyleyeyim. Ben sevdiğim için şu şekilde hop, hop. Bu kadar mı oldu? Hop, şu şekilde hop, bu şekilde. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi demeyin burasını niye kapattın diye, karanlık olacak diye. Karanlık olmayacak arkadaşlar. Çok güzel bir elde edeceğim. Şimdi 23 dakika. Şu 23 dakikada da şu yan tarafı mı çekebilsek? Çekebiliriz. Şimdi arkadaşlar neyse artık kaç ya bir çıkın ya. Of. 24 dakika oldu. Olsun arkadaşlar neyse. Ya bir çık, hayvan mısın nesin ya? O yanma lan sakın. Ya yürü git lan. Oğlum yürü gitsene. Gerçi burayı yakar mı ya bilmiyorum. Bunlar da burada çoğaldı ya. Gitsene oğlum. Allah Allah. Sizi öldüreceğim bir de içeride. Bir dakika bekleyin siz. Şu videoyu kapatayım. Videoda bari <laughs> şeyler gelip de bizi tutuklamasın. Minecraft'ta insan öldürdüm falan diye. Neyse arkadaşlar şunu şöyle çekelim. Şimdi arkadaşlar benim çok sevdiğim bir tane savaş oyunu var. Onun da videosu gelecek arkadaşlar. Yani günde 2 video ya da 1 video atacağım. Onu söyleyeyim. İlk başta 2 video diyordum ama vallahi YouTube çok kastığı için, yani YouTube değil internetim çok kasıyor video atarken.
Bir de çok yavaş doluyor. İnternetim mi yavaş bilmiyorum. Onu hızlandırmak için de bir şeyler yapacağım. Olmazsa müşteri hizmetlerini arayıp son ayarına çekmelerini isteyeceğim. Bakalım arkadaşlar ne olacak. Ya zaten az kaldı ya, kapanacak zaten internet. Yani kapanacak derken sözleşme bitecek. Yeni bir internete geçeceğim. Bakalım arkadaşlar. Görürüz ne olacağını. Şimdi arkadaşlar şunu şu şekilde kapatalım. Hoppa. Şimdi 25 dakika 20 saniye. Şimdi arkadaşlar başka ne yapalım? Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalımı beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani beğenin, videomu beğenin. Eğer sevdiyseniz beğenin, sevmediyseniz beğenmeyi tıklayın. Yani dediyseniz abi bu kötü olmuş, ben beğenmedim. Eğer şimdi bundan sonra bunun hemen peşini de atacağım. Şimdi arkadaşlar beğenirseniz beğen diye tıklayın. Beğenmediyseniz beğenme diye tıklayın. Çünkü ben de bileyim. Bunu bileyim. Diyeyim ki yani bu insanlar bunu beğenmiyor. Ben de düzelteyim, bir şekilde uydurayım. Eğer beğenmediyseniz beğenme diye tıklayın. Beğendiyseniz beğen diye tıklayın. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar gene. Şimdi arkadaşlar görüşmek üzere yeni videolarımla. Kanalımı beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah daha kısa bir sürede daha iyi bir şekilde video sunabilirim. Yani şimdi sesim <clears throat> gene gitti. Neyse arkadaşlar, kanalımı beğenmeyi, yorum atmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Benden bu kadar. Benden bu kadar derken yani bu seferlik bu kadar. Daha iyi seni hapsedeceğim. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Hepinize buradan teşekkür ediyorum ve güle güle arkadaşlar. Bay bay.